Nasılsın? E, kızının? Torun oluyor. Pardon.
Ama Zazalarda farklı olabilir.
Yani çok zayıflamışsın, bak kendine dikkat et. Her an yakalanabilirsin yine. Allah acıdı, dönderdi.
Geçip gider tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın gümüş pırlanta, zümrüt sepet yakutla kim mutlu olmuş dünyada? Bir tek içten gülüş, bir tatlı söz, bir öpüş sevdalı, bir tek bakış yeter bana.
Ha.
Olmazsa su dikilmiş ağacım, kalbimde sevgin oldukça, neye yarar olsa da altın tacım, yanımda sen olmayınca.
Annemin tek gelini. <laughs>
Ha.
Aleyküm selam.
Hayırlı olsun. Merhaba, merhaba. Nasılsınız? Biraz daha yüksek. Başkan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz. Şeref vermişsiniz.
Oğlunu evlendiriyorsun. Allah mesut bahtiyar etsin.
Evet. E, ilk düğünümüz.
Evet.
E, Rabbim inşallah heyecan e, dorukta tabii.
Heyecan var mı? Dorukta. <laughs>
İlk evladımızın mürüvvetini görüyoruz.
Evet. Ma
İnşallah burada bütün insanlara e, güzellikler diliyoruz. Herkes inşallah çoluk çocuğunun mürüvvetini görür.
maşallah sevenleriniz çok, salonu doldurmuşlar takım takım, daha da geliyorlar.
Sağlık, sıhhat diliyorum herkese. E, çok teşekkür ederim gelen misafirlerimize.
Yani bu duygu nasıl bir şey?
Burada ayrı ayrı herkese teşekkür ediyorum. Şeref vermişler, hoş gelmişler.
Evet.
Ee, burada hastane köşelerinde e, sağlık sorunları çeken hastalarımıza şifalar diliyorum. Rahmete kavuşanlara rahmet diliyorum. İnşallah böyle güzel günlerde hep dostlarımızla birlikte olmak ümidiyle e, Allah'a emanet olun.
Bize Allah mesut bahtiyar etsin diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Gel bir damatın yanına gidelim.
Nerede zaman?
İçeride de.
Ve son olarak nikah akdini gerçekleştirmek üzere Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Mustafa Birinci Beyefendi'yi kuvvetli alkışlarınızla nikah masasına davet ediyorum.
Selamlıyorum, hoş geldiniz. Kahraman ve Demirhan ailelerinin güzel çocuklarının Allah nasip ederse nikahlarını şimdi kıyacağız. Aslında bu nikahı çok değerli belediye başkanım Avukat Abdurrahman Dursun Bey kıyacaktı. Şehir dışında olması münasebetiyle beraber bu görev bize devredildi. Mehmet Demirhan hemşeriniz Sincikli zannedersem Mevzubahis Çiğ Köfte beni ziyaret ettiler. Mustafa kardeşim bu nikahı kıyar mısın? Hay hay dedim. Adıyaman'da bizim kardeşimiz Sultangazi zaten bir kardeş şehir. Onun için bu nikahı hep beraber birlikte inşallah kıyacağız. Evet, heyecan herhalde yok. Şöyle rahatlayalım biraz. Ee, inşallah şimdi beraber belediyemize başvurdunuz. Zaten anlaştınız, ailelerinizle tanıştınız. Ee, beraber bir yola çıkıyorsunuz. Belediyede resmi müracaatlarınızı yaptınız. Evlenmenizde herhangi bir kanunen mahsur yok. Ben şimdi e, soracağım. İlk önce gelin hanımdan başlayacağız. Ee, ama buna başlamadan önce şöyle gelin hanımın isim, soy isim, anne adı, baba adını, damadın da aynı şekilde, bir de şahitlerinizin isim ve soy isimlerini e, rica edeceğim. Gelin hanım buyurun.
Adım Rukiye Kahraman. Anne adı Nurgül, baba adı Yüksel.
Teşekkür ediyorum. Evet damat bey.
Adım Uğur Demirhan, baba adı Mehmet, anne adı Ayten.
Memnun oldum. Şahitler sizden de isim soy isim alabilir miyiz?
Bayram Demirhan.
Memnun oldum.
Fatma Nur Taşkın.
Tamam. Evet Rukiye Hanım. Hiçbir tesir altında kalmadan tamamıyla kendi öz iradenle beraber Uğur Bey'i eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Uğur kardeşim, son olarak yüksek bir ses istiyorum senden. Daha yüksek sesin çıkmayacak bundan sonra inşallah. Rukiye Hanım'ın yanında daha böyle sessiz olacaksın. Uğur Bey, hiçbir tesir altında kalmadan Rukiye Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Evet.
Evet. Değerli misafirlerimiz ve şahitlerimiz, siz de duydunuz. Şahitler sizler.
Evet.
Evet, şahit oluyorsunuz.
Evet.
Şahit oluyorsunuz. Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Ben de Medeni Kanun'un ve belediye başkanımın bana vermiş olduğu yetki istinaden kardeşlerimizi karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı etsin, bir yastıkta kocatsın diyorum. Evet, imzaları atıyoruz. Ben bu aile cüzdanını daha sağlıklı bir şekilde gelin hanımın sağlayacağına inandığım için sizlerin de müsaadesiyle gelin hanıma takdir etmek istiyorum. Lütfen kabul buyurun. Evet. Bir de böyle belediye başkanımızın bizzat kendisinin hazırladığı iki tane fincanımız var. Bir de kahvemiz var. Böyle işten Uğur Bey yorgun, argın geldiği zaman kızımız, gelinimiz ona güzel kahveler hazırlayacak. Bu arada da Sultangazi Belediye'mizi hatırlamış olacaklar. Ben başkanımızın bu değerli hediyesini gelin ve damat hanıma vermek istiyorum. Lütfen kabul buyurun. Şöyle. Allah hayırlı etsin, Allah mesut eylesin, Allah bir yat, yastıkta kocatsın diyorum. Hayırlı günleriniz olsun. Şahitleri de alalım.
Çocuklar çekilin önünden.
Yusuf ve Sinem çifti misafirlerimiz salona girebilir. Yusuf ile Sinem çiftleri misafirleri salona girebilir.